Neden CHP?
Sonuna kadar seviyorum abisi.
PKK'ya mı vereceksin?
Ya ben ona vereceğim.
Ona veren...
Ya sana ne ya, git işine ya. Ya git işine ya, benim asabımı bozma.
10 numara parti.
CHP'nin buradaki birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yok Selo Başkanı falan çıkartacağız diyorlar. E peki Selo Başkanı çıkartacaksın. E burada şehit aileleri var. Bu şehit ailelerin niye şeyini yapıyorsunuz yani?
Peki neden AK Parti?
Neden AK Parti? Yani aileden dolayı öyle icap ediyoruz, öyle karar verdik ailecek.
Neden CHP?
Sonuna kadar seviyorum abisi.
PKK'ya mı vereceksin?
Ya ben ona vereceğim.
Ona veren...
Ya sana ne ya, git işine ya. Ya git işine ya, benim asabımı bozma. Abi sonuna kadar CHP.
Peki CHP'nin birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Bugün tanıyacağım. Bugün tanıyacağım abisini. Bütün oylarım CHP. Ben emekliyim. Biliyor musun? 8 bin lira ben maaş alıyorum. 5 lira maaş alan tuttu benim yanıma getirdi. 32 sene çalıştım ben. 9 bin sigortam var. İkimiz aynı maaş alıyoruz. Hak mı bu? Onun için hepsi CHP'nin abisi.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti peki?
AK Parti iyi de ondan.
AK Parti'nin birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum da AK Parti o aslında kim olursa olsun. İyidir nasılsa.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de AK Parti.
Birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Ben buralı değilim, yabancıyım. Yeni geldim, yerleştim. 3 aydır burada oturuyorum. Biz de AK Parti'ye veriyoruz. Yapılan olan şeyler hep ortada. Yatırımlar olsun. Dün yok, evvelsi gün büyük bir gemi vardı, yapıldı, uçak gemisi yapıldı. Bundan daha başka ne olur?
Önceden Çakı bile edinilmiyordu Amerika'dan korkusuna.
başkası olmaz.
Her şey ediniliyor, her şey serbest.
Evet.
Elinin neye salsan var. Var mı böyle bir şey?
Öbürü gitmiş PKK'yla işbirliği olmuş.
Evet,
Nasıl vereceksin? Gel ver.
Yani,
Çocuğumuza silah mı sıktıralım?
Yani. Kaç tane askerimizi kaybettiler?
Şeyimizin şeysinden ayırmasın Cenab-ı Mevla.
Amin, amin. Tek bayrak, tek millet. Başka yok.
Kaç tane askerimizi öldürdüler. Benim oğlan neler çekti o PKK'cılardan. Şeyden.
Teröristten dolayı PKK'dan.
Subay benim oğlan.
Hangi partiye oy vermeyi Neden AK Parti?
Parti. Memleketi, Türkiye'yi dünyaya tanıttı. Lider. Cumhurbaşkanı. Ondan başka adam var mı? PKK'ya mı verelim? Yani ona veren yazıklar olsun, onlara veren. PKK'ya destekleyenden yazıklar olsun. Ha, yani. Allah'a şükür o adam var. Ömrüne ömür katsın daha o adamın.
Cumhur İttifakı'na.
Neden Cumhur İttifakı?
Yani pek çok nedeni var. Hangisini söyleyeyim?
Hangisini tercih edersiniz?
Bir kere karşı taraf güven vermiyor. HDP ile PKK ile birlikte hareket ediyorlar. Bu bile yeterli.
CHP'ye vermek istiyorum.
Neden CHP?
Abla nedeni diye bir şey var mı yani?
10 numara parti.
CHP'nin buradaki birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yok, Bolu'dan çıkarılacak birinci aday.
Tanju Özcan. Kim?
Türker Ateş. Türker Ateş.
Ha, ben bir şey söyleyip gitmek istiyorum. Bir tek kurtuluş var, devrim.
Vereceksiniz.
Tabii CHP.
Neden CHP?
Yeter. Yeter. Bıktık. Bıktık, bıktık yeter. Her tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne selamım olsun. AK Parti gitsin. Kuru soğan 50 lira. Yani şimdi ben 65 doğumluyum. 1965 doğumluyum. Şimdi bizim ne bakanımız geldi biliyor musunuz? Ecevit'imiz geldi. Süleyman Demirel geldi. Adamların cenazesine gitmediler bu adamlar.
İYİ Parti'den Ahmet Örnekbaş'a vereceğim.
Tanıyorsunuz Ahmet Örnekbaş'ı.
Tanıyorum, onu tanıyorum. CHP'nin o da tepeden birinin olduğu için vermeyeceğiz.
Neden İYİ Parti peki?
Neden İYİ Parti? Ahmet'in için ona vereceğim. Ben CHP'de de Kılıçdaroğlu'na.
Vallahi hangi siyasi partiye şu anda karar vermedim. O zaman gelsin.
Peki milletvekili birinci sıra adaylarını tanıyor musunuz?
Düşünüyorum ya. Hani aklımda birileri var ama şu an ya tam bir şey söyleyemeyeceğim. Hani o zaman gelsin, oyumuzu kullanacağız.
Yorum yok desem.
Neden yorum yok? Artık çok az bir süre kaldı. 29 gün kaldı. Bir şeyler şekillenmiştir.
Ben de şekillenmedi daha.
Peki, teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun. Vereceksiniz.
Allah nasip ederse AK Parti'ye vereceğim.
Peki AK Parti Bolu Milletvekili birinci sıra adayını tanıyor musunuz?
Şahıs olarak tanımıyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum. Ama biliyorsunuz ki belediye seçimleri değil, siyasi bir seçim. Türkiye'nin geleceği. Hani belediye için olsa daha önceden Tanju Bey'e verdim. CHP'den kendisi. Onu bizzat da çok tanımıyordum şahıs olarak ama gene onda da pişmanız yani.
Neden AK Parti?
Şöyle söyleyeyim, bir 20 yıldır bir elde edilen bir kazanım var. Şahsen şu ana kadar hiç AK Parti'ye de vermiş değilim, onu da söyleyeyim. Tüm samimiyetimle söyleyeyim. Bir kazanımı kaybetmek istemiyoruz. En azından yani şu anki durumu muhafaza edebilirsek geriye dönmek istemiyoruz yani.
Karamsarım.
Kararsızım.
Aynen.
Siz efendim?
Mecbur Atatürk Partisi.
Neden mesela?
Ben Atatürkçüyüm.
Atatürk olduğu için.
Peki anladığım kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceksiniz. Birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Hiçbirini tanımıyorum. Tanımadan Atatürk adına vereceğim. Yani sadece Atatürk adına.
Efendim siz kime oy vereceksiniz?
CHP.
Birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Bilmiyorum ki. Ben milletvekili falan işim yok. Bunlar gitsin de kim gelse gelsin kızım ya. Boş ver.
Bakın.
Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Partimiz CHP. Niye? Sosyal Demokratik Parti'dir. Eşitlikçi, özgürlükçü demokrasiden yanadır. Emeğe saygılıdır. Eşit bir işinden yanadır. Oylarımız CHP'ye.
Siyasi partiye oy vereceksiniz?
Ben AK Partiliyim. Sonuna dek de AK Partili olacağım.
Peki neden AK Parti?
Yani neden AK Parti? Şimdi bakıyorum diğerlerine yok Selo Başkanı falan çıkartacağız diyorlar. E peki Selo Başkanı çıkartacaksın. Burada şehit aileleri var. Bu şehit ailelerin niye şeyini yapıyorsunuz yani? Bunu anlayış veremiyorum.
Peki AK Parti'nin Bolu birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musun?
Yok o kadar bir bilgim yok. Ben sadece bir tek Tayyip diye biliyorum. Recep Tayyip Erdoğan'dı ama sonuna kadar da Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'ye vereceğim.
Peki birinci sıra milletvekili adayını tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Peki neden AK Parti?
Neden AK Parti? Yani aileden dolayı öyle icap ediyoruz, öyle karar verdik ailecek. Öyle şey yapıyoruz yani.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti. AK Ya göründüğü hizmetler söylemeye gerek yok.
Neden AK Parti? Peki AK Parti milletvekili birinci sıra adayını tanıyor musun?
Tanıyorum da şu anda aklımda değil. Tanıyorum. Yani çoğunu tanıyorum zaten AK Parti'nin.
Oy kullanacak mıyız?
Tabii canım, oy kullanmaz mı?
Hem Cumhurbaşkanlığında hem milletvekilliğinde.
Aynen.
Cumhurbaşkanlığında hangi kime oy vereceksiniz?
Açık mı?
Açık.
Ha. Cumhur İttifakı'na değil, bıktık.
Cumhur İttifakı'na vermeyeceksiniz. Millet İttifakı'nın adayına vereceksiniz.
Aynen.
Peki Milletvekili seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hangi siyasi parti?
Meral Akşener'e.
İyi Parti'ye.
İyi Parti.
Birinci sıra adayını tanıyor musunuz?
Dün gördüm. <laughs> Dün gördüm, ismi aklımda yok.
Sadece mitingde gördünüz.
Aha, mitingde gördüm. Yani aktif değiliz biz.
Peki siz abi?
Abi
Milletvekili seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben kökten CHP'liyim arkadaş. Solcu ben.
Türker Ateş tanıyor musunuz birinci sıra adayı?
Kimi?
Birinci sıra adayı.
Milletvekiline pek tanımam ben. Ama yani şeyim blok oy benim. Adayım da Blok.
Aday kim olursa olsun.
Evet.
Aynen.
Siz abi?
Aynen.
Siz aynı şekilde. Siz tanıyor musunuz birinci sıra adayını?
Tanımıyorum. İsmini duydum ama tanımıyorum. Ateş. Tanımıyorum. Yani bir şeyim yok, merhabalığım yok.
Ama oyunuzu?
Oyunu Millet İttifakı.
Millet İttifakı'na vereceksiniz.
Aynen.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Aynen.